Bırak beni bu zifiri karanlıkta. İstersen bir daha arayıp sorma. Unut istersen bir daha hatırlama. Ben yine de bekleyeceğim seni. Yüreğine ağır gelirse sevgim, acımadan sök at yarı yolda. Sevme istersen bir daha. Ben yine de seveceğim seni. İster yak, ister sil sana yazılan şiirleri. İstersen kıraat seni yazan kalemi. Ben nefesimle yüreğime yazdım seni. Bil ki nefes aldıkça seveceğim seni. Yürek sevdiyse gitmekle sevda bitmez. Dil bitti dese de yürek asla bitti diyemez. Yanan yürek başka bir yürekte sönmez. Ben yine de sende yanıp sende söneceğim. İster güneş olup doğ karanlıklarıma, ister merhem olup sarıl yaralarıma. İstersen kurşun misali sık yokluğunu varlığıma, ben yine de seveceğim seni. Senin sevdanla ıslandıysam başka bir bedende kurulanamam. Ağlayıp solsam da her gece sen uğruna, başka bir gecede filizlenip açamam. Ben yine de seveceğim seni. Ben yine de seveceğim seni. Seveceğim.
Şiir Seveceğim Seni. Bedirhan Almas. Yorum Ömer Karagöz.